Ananı sikeyim.
Aptal oç.
Kaç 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 kaç.
Geliyor. Ege. Ege geliyor. Ege.
Yo.
Mal.
Yok bir şey burada.
Ağzına sıçayım, bok yedik. Lan.
Ne oluyor?
Kıraç geliyor.
Bağırma, bağırma, bağırma. Aptal.
Beyler yukarıda bir şey var galiba. Kanka arkamızdan gelir de.
Dur biraz korksak mı?
Kaç kaç.
Gel.
Lan. Lan.
What is big Shop.
Ege malı ölmüş. Ege malı ölmüş.
Geri zekalı.
Ege anneni
Yıldırım çarpma riskini göze alıyor muyuz?
alacağız. Yapacak bir şey yok. Kıraç sen git o zaman gel. Sen git o zaman gel. Koş!
Fa Fire exit, fire exit gel. Efe. Efe sesime gel.
Kanka orada bir yaratık vardı, o beni öldürdü amcık. Ha ben böyle yapıyorum.
Beyler for...
Aşağıda itemlerim var, almaya çalış.
Kanka Forest Giant var önümde. Nasıl alayım amına koyayım? Bu heriften kaçar mı sence?
İn aşağıya, in aşağıya al.
Aynen kanka.
Ama
<laughs>
Adamın kafasına yıldırım çarptı. <laughs>